Hepinize merhaba arkadaşlar. Öncelikle hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz diye bir soralım. Bugün karşınızda Rogue Waters'ın yeni bölümüyle karşınızdayım. Namı değer bizim tabirimize, yani <laughs> YouTube'da işte e, adamla lidili konuşmaktan e, ağzımız iyice alıştı. Ben bırakamıyorum ne yazık ki, kusuruma bakmayın. Ha, seveniniz var, sevmeyeniniz var ama ben seven taraftakilere seslenmek istiyorum. Kısaca Korsan Adamların yeni bölümüyle karşınızdayım. Öncelikle e, unutmadan önce bunu ekleyeyim. E, bu bir canlı yayından kesit olacak. Hazırsanız lafı fazla uzatmadan kaldığımız yerden devam edelim. Geçen bölümde başarısız baskınlar sonucu ümüğümüz yamulduydu. Ümüğümüzü bir güzel sıktılar. Ondan sonra e, kaldığımız yerden devam ediyoruz bakalım. Bak bakalım, sen ilk defa izleyeceksin herhalde Tevfik abi. Umarım hoşuna gider. Biz bayağı eğlenerek, yani en azından ben kendi adıma konuşmam ama eğlenerek oynuyorum. Ki Hard West ikiyi de severek oynadım. Bu yapımcı, oyunun yapımcı firmasının başka bir oyunuydu. YouTube kanalında da seri var. Dilersen izleyebilirsin. Ee, bu da o yapımcı firmanın başka bir oyunu. Yine kısaca özet geçeyim. Hard West iki mekaniklerine dayanan e, korsancılık oyunu diyeyim. E, en son biz ne yapmıştık? Tavernadan bir e, şey aldıydık. E, espri yapıyorduk hatta geçen yayında. E, ogre, adam yiyen ogre, e, sıçan nefesi salağı almıştık arkadaşlar. Bir de Ayşe Lady'miz var. Korsan Lady'miz. Görmüştüm sıra tamam. Evet, doğrudur. Hard West ikiyi biliyor musun? Hard West ikiyi biliyorsan direkt onun aynısı. Bir de korsancılık teması işte, o kadar. Sayfamız var zaten. Bir de Kaptan Cutter'ımız var. Yeterli. Ee, ilerleyen bölümlerde seviye atladıkça herhalde yeni tayfa eklenecek. O yüzden şimdilik alacak bir şeyimiz yok. Geliştirme var mı? Geliş, geliştirmelerimiz de yok. Gö- gemide de bir sıkıntımız yok. Ee, hadi gelin yağmaya direkt çıkalım. Ee, gölgelendirilmiş e, resifler. Burası hikaye, burası medium low. Hadi burayı seçtim. Başlayalım. Yelkenler fora. Ki bu oyun biraz roguelike öğesi barındırıyor zaten. Ee, şu yaptık yapalı bu seriyi. Onu fark ettim zaten. Ee, sağ tarafta da işte Iratus Lord of the Dead, ondan sonra Darkest Dungeon ve en meşhuru benim gözümde Curse of the Dead Gods'ın mekaniğine sahip arkadaşlar. Ee, ne demek istiyor diye soracak olanlara ilk iki bölümde de söylediğimiz gibi, hatta geçen bölümlerde söylediğimiz gibi toparlamak gerekirse, böyle yolları seçerek gidiyorsunuz. Ee, seçtiğiniz yollarda herhangi bir şey, e, herhangi bir şekilde şey diyorum, e, olay tetikleniyor. İşte ne bileyim bir ko- korsana kapışıyorsunuz veyahut da sandık açabiliyorsunuz. Zart zurt. Kısaca Curse of the Dead Gods'ı izlemeniz lazım. Yani lazım demeyeyim de kanalımda e, eskilerden eskiden yapmış olduğum seriydi kendi. Seri değil de ilk bakış videosuydu toparlamak gerekirse. Onun mekaniğine sahip diyelim ve devam edelim. Şimdi yüz elli altın alabilirim veya üç yüz altın alabilirim ama herhangi bir e, şey E, tayfaya fidye mi verilir? Ha, yaralanma çekiyor. yüz elli altında başlayalım maceramıza. Yelkenler fora. Şimdi buradan çifte tabanca mı? Oha. E, iyiymiş. Bu gemide ne var? Cirit kazanabiliriz. O Ayşe lidimize verebiliriz. Veyahut da e, katı renkler var. Bu da sancak veriyor işte. E, Tevfik abi sana sorayım. Tabanca mı istersin, cirit mi? Cirit alırsak o bizim Ayşe Lady'ye verebiliriz. Korsan Lady'mize. Tabanca verebilirsek, tabanca alırsak da ya Kaptan Katır bizim baş kaptanımız alabiliyor ya da başka birisine verebilirim. Hangisi olsun? Buna en sondakine gitmeyeceğim ama. Şu ilk ikiyi soyuyorum. Var mı bir isteğin? Yoksa ben mi seçeyim? O piti piti mi yapayım? Yazmak ister misin? Paket mi geldi acaba? Ondan mı dur duruyorsun? Geç yazıyorsun. Neyse sen yazasıya kadar ben bir videoyu bir durdurayım arkadaşlar. Kontrol amaçlı. Geldim arkadaşlar, yaklaşık dört buçuk dakika oldu. E, birincisi mi ikincisi mi? Hangi gemi? Üçüncüsü yok. Bilerek yok. İstemiyorum çünkü. İlk ikiyi soruyorum. E, ne kazandırdığını söyleyeyim tekrar. Ya da yayını e, biraz sorduğum soruya an itibaren sarar. iki. Hadi yelkenler fora.
Company vessel, let's yank the strings on those marionettes.
ikiden cirit alacağız. O zaman Ayşe Lady'ye verebiliriz. Ve top saldırısıyla başlayalım. Şimdi ne var? Kılıç balığı mı? Aa, bunlar biraz sıkıntılı ya. Şu çap, çakmak tabancayı öldürebiliriz ama. Şimdi hafif topumuz, bir de hafif top iki var. Şöyle. Ha, bir de bu var değil mi? Doğru ya. Şuna sık.
Cannon crew, give 'em a ram.
Bir de şuna sık.
Huzzah!
Tamam.
I commend you, Captain.
Ayşe, Ayşe'nin canı çok az ama ya. Ayşe'yi kurtarmamız lazım. Top.
Sweep their forecastle.
Şuradan top.
Give 'em hell! Blast! This is proving costly.
Tamam, topların birini devre dışı bıraktım. Şimdi şunu oynayacağım. Yalnız Katır'a çok vuracak bu top.
Fire!
Oo, oo tek attım, çok güzel.
Aye, give me splinters and
Tek. Şimdi bordolama saldırısı. Evet, kılıç balığı diye bir birim geldi. Diyor ki e, inanılmaz bir duvar savaşçısı. Ne yapıyormuş bu? Oo, ittirme. Aa, biraz sıkıntılı bir birim o zaman. Şimdi Kaptan Katır Ayşe'liydi. E, Ogre de, e, adam yiyeni hebele hebele. Bir de iki tane, bir tane de tayfa. Hadi başlayalım.
Aa, Ayşe'nin canı tazelemiş. Güzel. Şimdi Kaptan Cutter. Şuna bir vur.
That went down smooth as rum, matey.
Güzel. Ee, bu Kraken'i kullanmaya gerek yok. Şöyle gel.
Who's with me?
Şunu ittir.
You should have surrendered.
Piyonu. Ayşe. Ayşe Leydim. Fırlat şunu.
Cast away.
Jort. Ee, Ogre adam. Ogre adam. Ne yapsam biliyor musun? Şöyle gel. Aç şunu bas. Tamam. On numarası. Tayfa. Tayfaya da şöyle ilerleteyim. Şunu bassın. Tamam. Bekliyoruz.
We'll soon have you sorted.
Hayda. Gitti ona vurdu bir de. Lan, lan ne yapıyorsunuz?
Why do they always attack me?
Şimdi sinirlendim. Kim oynuyor? Tayfa oynuyor. Şunu öldür.
That's a lot of blood, matey.
Tayfaların çok bir önemi yok. Asıl sizin e, amacınız ana karakterlerinizi hayatta tutmak. Hani tayfalar bir nevi şey görevi, nasıl diyeyim? Fedai birim gibi düşünebilirsiniz.
Don't stand about, you swabs.
Şöyle vursan katır. Getir şuradan. Oh, duvardan da hasar yedi. Leydim indir.
Hawkesby, let's wet the lines.
Oh, güzel cilti soktuk. Öldü.
What'll it be?
Ogre adam. İndir şuna.
Ah, you're aiming for me hands.
Çok güzel. Ogre adam öldür.
Only for you.
Güm.
They're not human.
Ve yağmaladık.
How could we hope to?
Güzel. Şimdi bir cirit kazandık. Hemen Ayşe Lady'ye verelim. En uygunu o oluyor çünkü cirit kullan kullandığı için. Şimdi Ayşe Lady. Al bakalım. Buyur sana cirit. Ee, başka yapacak bir şey yok kalmadı. Tamam. Burada ne var? Gene bir seçenekler var. Bir tane e, kalyon var. Ya da e, bir yumruk korsan diye bir şey var. Herhangi bir olay tetiklenecek. Ne olduğunu bilmiyoruz. Hadi buradan bunu seçtim.
Keep an eye on the horizon.
Bakalım soru işareti neymiş öğrenelim. Adaya çıkartma yapacağız herhalde. Evet. Hı. Ya normalde bu yazıları okuyup seçim yapmak daha mantıklı ama e, çok yazı olduğu için biraz canınız sıkabilir diye, sıkılabilirsiniz diye yapmıyorum. O yüzden dümdük gideceğim. E, yüz altı mısın? Ha. E hadi şunu ver. E, tayfamın bir, biraz canı gitsin ama altın kazanayım. Daha iyi. Tayfadan yana bir sıkıntımız yok nasıl olsa fedai birim olduğu için kendisi. Köyde durdurması. Geldim sekiz dakika. Yaklaşık bir yarım saat kırk beş dakika yapayım arkadaşlar. Geçen bölümlerde bir saate yakın içerik oldu. Onu biraz düşüreyim diyorum. Hmm. Bir çeşit içki. Ee, içtiğiniz zaman can tazeliyormuşsunuz kendinizi. Artık hangi birime verirseniz. Bir de hızlı ayaklar sancağı var. Aa bak bu güzelmiş. Ver bunu.
A ship that grandiose can only belong to glass traders.
Ver ver. Bununla gidelim.
O sancak işimize gelecek.
Let's take her.
Engage yani saldırı durumuna geçmesini bozuyormuş. Bu ne? Geliştirilmiş cam silahları mı? Kendi tayfasına artı bir hasar bonusu ama eksi bir maksimum can. İyi, güzel. Ama gerek yok yani. Onun kendisine e, dezavantaj.
Make the sea turn red.
Şöyle topu patlattım. Şimdi buradan e, ya bunu ya bunu vuracağız. Bunu vuralım.
Fire at will.
Bu halinde bir tura devreye girmediği için şöyle canını azaltmaya çalışıyorum. Ha, şimdi devreye girdi. Şuna sıktım.
Let's hear those cannons roar.
Sık. Tamam, topunu da patladı. Bordolama saldırısı gelsin.
They goddess by plundering the seas. What say we plunder them for a change?
Ee, onlar e, denizleri yağmalarken, yağmaladı, yağmalarken e, tanrıçaya karşı mı geldiler? Hadi o zaman e, yağmalarken onlara bir şans verip biz yağmalayalım diyor.
Sometimes we do see eye to eye, it seems.
Göze göz, e, dişe diş görünüşe bakılsa dediğin değildim dedi. Hikayeyi anlatmıyorum Tevfik abi. O yüzden düz oynanış yapacağım. İlk bölümleri falan izlemen gerek. O yüzden. Onu toparlayayım. Kaptan Katır, Ayşeli'ydi. Ogre adam. Adam yiyen ogre adam. Hebele öbele başla. Şimdi Kaptan Katır. Direkt gel şuna bir vur. İttir ver. Oh, güzel oldu.
Does your cruelty have no limits?
Ayşeli'ydi. Bunu mu öldürsek bunu mu öldürsek? Şunu öldür. Tamam, indiriverdim ciltte. Güzel.
By a pirate too drunk to wipe his own ass.
Ogre adam. Ogre adam ne yapsın? Ogre adam gelsin. Şuna bir vursun. Güm. Tayfa adam ne yapsın?
Shoving off, sir.
Gelsin şunu ittirsin. O ne lan? Ayda Ayşe'yi yaraladılar iyi mi?
Gun them down where they stand.
Canı azmış onun, dikkat etmedim. Tüh.
Filthy wretches!
Lan öküz ne vuruyorsun? Öküz. Tamam başla. Ayşe yaralandığı için bir tane daha tayfa koyduk. Fazladan. Sen şunu bir indir.
I'll stab you. You know I will.
Tamam. Ee, ogre adam.
Just say the word.
Şu kendine bir can bas.
Fight! Captain don't suffer you lag abouts.
Oh, on numarasın. İndir şunu.
Oh, no! I beg you!
Uy, kafası omzuna vurdum, gördün mü? İnfazı. Gel şöyle. Şöyle bir su içtim.
Who wants a good stabbing?
Devam edelim. Ee, katır. Ya bunu ittirebilirim ya bunu ittirebilirim. Bu kaç tur harcıyor? İki tur harcatıyor. Şunu bir bas.
I've never known such strength!
Kendine bir zırh olsun.
<laughs>
Tamam. Güzel, zırhtan yana sıkıntımız yok derken çok vurdun ama sen.
Pirates are to be killed on sight.
Fazla oldun. Git şuradan defol. Ogre adam gel. Bas şunu. Katır ölmesin bak. Katır ölürse işimiz iş.
So, just winging it again, sir.
Dur bakalım. Öğrenmenin tek yolu var. Ee, şöyle gel. Uç şuraya. İpi iyi akıl ettim. Ee, ya bunu ya bunu indireceğiz. Bunu indirdim.
How about a poke in the
Tamam, denize attık onu.
Ha, bir kişi daha vuruyoruz. Kim vuruyor? Aa, kazandım. O da ötekisi de korktu. Güzel oldu. Bir Ayşe yaralandı. Onu da yapacak bir şey yok. Ne yapalım? Canı azmış. Ben ona dikkat edemedim. Şimdi şu sancağı koyalım. Ve buradan ne geldi? Hadi gidelim.
Put us in, Mister Wilkes, and divvy up the spoils.
Hızlandıralım şöyle. Tamam. Eşya alalım diyelim. Mesela neyimiz var neyimiz yok. Hızlı ayakkabılar. E, hareket hızı artı bir. E, bomba patlamalarına bir e, koyduğunuz birim bağışıklı oluyormuş. Artı bir hasar bonusu ama iki hareket hızından kasıyor, kısıyor, kasıyor diyorum. Ee, salla. Oo, bu çok güzel bir şey ama değer mi dört yüze ya? Çok fazla vermeye gerek yok. Extortion diyelim. Hmm. Yok ya, değmez. Değmez değmez. Sancak e, yelkenler fora deyip ayrılalım buradan. Aslında biliyor musunuz bizim ana görevden gitmek e, gitmemiz daha uygun olur ama neyse yan görev kovalayıp duruyorum habire. O da ayrı konu.
Set a course for that company vessel.
Ne yapalım?
Fly the colors. Cannon crew.
Bir dahakine, bir dahaki bölüm arkadaşlar ana görevden gideceğim. Yani <laughs> böyle bir daha hataya düşmek istemiyorum çünkü. Çünkü ne hikmetse habire başarısız baskın yapıp durduğumuzdan kaynaklı hep işler başa sarıyor.
Now we have them!
Fire. Reload. Boarding party. Make ready.
Hayda, Ogre'yi indiriyorlar bu sefer.
Give 'em another.
Ne vur?
Fire! Show 'em our balls, Mister Wilkes.
Tamam, hadi gelin bakalım. Aa, vurabiliyor muyum daha? Güzel. Ee, şuna vurdum.
Fire, damn it!
Bir daha vurdum. Çok güzel. Hadi gidelim. Bordolama saldırısı başlasın. Ee, Ayşe lidimiz ne yazık ki yaralı. O yüzden yapabilecek bir şeyimiz. Ogre adam da biraz sıkıntı. Şunların dibine koydum. Başla. Ogre adam da canı gidik ama can basarım ona şimdi.
Wake up, Cutter. You need it.
Sıkıntı yok. Şimdi Kaptan Katır şunu indir. Sık kafasına. Güzel. Ondan sonra ileri gelmeye gerek var mı? Dur yerinde.
Always wanted to be a pirate.
Ogre adam kendine can bas. Çok iyisin. Sonra gel.
Let's stir the pot.
Şunu bir indir. Küt.
Orders?
Ee, orada semirler şunu indir. Jort. Uf, gördün mü? Bak. Ee, tayfa gel şöyle.
Aye, sir.
Şunu bas. Zırh kazanalım.
Victory is within our sight.
Ha, çakmak tüfekli geliyor. Bu da mı çakmak tüfekli? Vay anasını. Ee, nereye gideceğiz? Böyle gidelim. Şunu bas.
Kaptan Cutter'da mı sıra? Tamam gel. Bas. Zırh vereceğim kendilerine sıkıntı yaratmasın.
Who's for the chopper?
Şöyle. Tayfa sen de ileri gidebilirsin.
Right away, sir.
Şöyle bas.
Better than the swill the cook feeds us.
Tamam. on numara.
Don't, don't go repeating that or I'll call you a liar.
Hayda çok vurdun ama sen.
Ah, oi, oi, how about you go after someone else for a change?
Hayda çok vurdu ama o. Bak şimdi sinir oldum. Gel yaklaş.
Why not?
Bas şunu. Kraken'i kullanmayacağım bilerek saklıyorum. Ee, ip. Şöyle gel.
I'm a bleeding monkey. Chiroo, chiree.
Vur şunu. Öldür. Çok güzel oldu.
Where is the glory?
Kaptan Cutter. Şuna bir sık. Tamam bir canını götürüverdim. Hatta iki sıktım pardon. İki. Yo. iki canlıymış ama bir vurdum. Tamam. Yani kaç vurdum sapıttım.
How about a rum cake?
Şunu basıyorsun. Ogre adam.
Ooh, that's the stuff, laddie.
Şunu basıyorsun. Ve bekliyorsun.
So many choice targets. Got my ear.
Yine mi hedef aldın beni ya? Allah'ım yarabbim.
<laughs> I'll make it a point of pride, sir.
Hedef ben miyim? Tayfun der gibi oldu. <laughs> Şimdi tayfa. Gel şöyle.
Right away.
Vur şunu şuradan.
Hold on.
Öldür.
I'm so drunk I can hardly stand.
Yok.
That's embarrassing, mate.
Ve bu savaş da biter. Geldik, videomuz on altı dakika oldu. Buradan bir tane sağlamlaşmış e, güverte aldık. Bu güzel, işimize yarar. Bunu da takalım kargomuza. Kargo dediğim gemiye diyeceğim ve şuradaki yazıdan kaynaklı kargo dedim. Neyse çaktırmayın. Evet devam ediyoruz. Aha bir karşılaşmada. Hadi gidelim.
Take us in, Wilkes. Let's go introduce ourselves.
Zaten tek yön bu. Bir gemi savaşı daha. Şimdi Ayşe halen daha yaralı ne yazık ki. Ha, tur geliyor mu bilmiyorum ama bakalım öğrenmenin tek yolu. Hafif top niye bu kadar büyük gözüküyor? Şuna vurdum.
Cannon crew, give 'em a broadside.
Şuna vurdum.
Fire. Well done, crew!
Oo çok vurdun ama sen. Çok vurdun çok.
Aim for her rails. Scurry, you lot.
Bu, bunu kırmaya değdi keşke. Katıra mı çalışıyorsunuz?
Damage report, Captain.
Buna vurdu. Bunu yıktı.
It's not good.
İyice sıkıntı.
All cannon! Fire!
Burası sistem. Direkt toplarını vurmaya çalışıyorum.
Never mind, lads. We'll make 'em choke on those tears soon enough.
Oo benim habire gemi eşyalarımı bozuyor. Neyse. Hadi bordonuma saldırısı. Ama burada ömrünü sıktım şimdi. İstediğin kadar uğraş. Şöyle. Hadi başlayalım. Oba.
Uh, something amiss?
Şimdi Cutter. Ne yap biliyor musun? Buna vursam senin de mi canın gidiyor? Niye? Ha, ripost diyor. Hmm. E, her türlü canımız gidiyor. Ne anladım ki ben bu işten? Allah Allah. Dur. Ogre adam. Şunu bas. İndir şunu.
It's only a limb.
Ha, her türlü hasar verdiğinizde fark etmeksizin canımız gidiyor. Oha, çok sakat.
Awaiting orders, sir.
Şöyle gel. Denize fırlat şunu.
That's a lot of blood, matey.
Ama bu nasıl bir şeydir ya?
We'll swab this deck with their blood.
Şunu indir.
But
Tamam. Denize attı verdim onu. Ee, şöyle gel. Yakalım şu salağı. Tamam, güzel oldu. Yandı gerzek.
you must be used to this sort of disgrace.
Şimdi e, tayfada mı? Şu ikisini çarptır.
I'll stab you. You know I will.
Tamam, on numara. Hasar yiyeceğiz, yapacak bir şey yok da.
Ah, yes, fireflies!
Abi de can tazeliyorsun üstüne.
That twinkling show.
Vay anasını.
Lend me your light.
Ve hızlandıralım.
My
Katır ölmesi iyidir ama.
Still alive!
Ogre de öldü. Gene başarısız bir baskın daha gerçekleşiyor demek ki. <laughs> Ya bence böyle saçma sapan işlerle uğraşmayıp keşke ana hikayeden gitseymişiz, iyi olacakmış.
You got a plan?
Yanlış yapıyoruz aslında yani kısaca. O bombayı alıp oraya fırlatalım.
Captain?
Ee, tayfa. Sen gel şöyle.
Wouldn't miss it.
İttir şunu.
Ah, blimey.
Aynen. Biz gene yanlış yapıyoruz ya.
Have I got a target on my back?
Şey yapsak daha mantıklı. Ee, nasıl diyeyim? Ana hikaye görevinden gidecek. Hep yan görev kovaladığım için böyle saçmalıklarla uğraşıyoruz arkadaşlar.
Ugh, I would have stepped over that one. Help yourself.
Ooh, I owe you for that.
Neyse, öğrenmiş oluyoruz en azından oyun derken.
My father will hear of this.
Next time!
Evet, Kaptan Cutter da Jolt'u çekti.
I...
Evet.
Next time.
Yine başarısız bir baskın daha ne yazık ki. Kısaca böyle olunca zaten ana gö-, e, ana üsse geri dönüyoruz. Ama en azından biraz tecrübe puanı falan kastı bizimkiler. Güzel. Evet, beni izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Bu da bu kadar olsun. Yani başarısız bir baskının sonucu. İki, iki bölümdür başarısız baskınlarla geçti. Bundan sonraki bölümlerde ana hikaye göreviyle ilerleyelim ki bizim için daha iyi olsun. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir başka Korsan Adamlar veya Korsan Lady'ler bölümünde görüşürüz. Çünkü arada bazı karakterimiz Lady de ondan. Diyelim. Ee, bir sonraki bölümde görüşelim. Kendinize iyi bakın. Seviliyorsunuz. Hoşça kalın.